Yılan, o sırada yanından geçmekte olan bir adamdan kendisini kurtarmasını rica eder. Bunu yaparsa onu ödüllendireceğini de söyler. Saf kalpli adam onu kırmayarak koynuna alır ve düşmanı gidinceye kadar yılanı orada saklar. Tehlike ortadan kalktıktan sonra adam yılana kendisine ne ödül vereceğini sorar. Yılan, seni ne tarafından istersen o tarafından sokayım, bilirsin ki bizim elimizden başka bir şey gelmez, yanıtını verir ve adamcağızı sokarak öldürür. Kurnaz tilki, hikayesini bitirdikten sonra sesini kurda benzeterek acı acı ulumaya başladı. Çok geçmeden bağcıların geldiklerini görünce uzaklaştı. Bağcılar, çukurda buldukları kurdun üzerine taşlar atarak kafasını ezdiler. Kurt, acı çığlıklar içinde can verirken, biraz uzakta, gizli bir yerden onu seyreden tilki, sevincinden uçuyordu. Fare ile Gelincik. Bir zamanlar bir fare ile gelincik, fakir bir adamın evinde barınıyorlardı. Günün birinde ev sahibi hastalandı ve arkadaşlarından birinin tavsiyesi üzerine ilaç yapmak için biraz susam aldı. Susamı karısına verip ayıklanmasını söyledi. Kadın bu işle uğraşırken bunu gören gelincik usulcacık yuvasından çıktı. Bir ara kadının başka bir işe dalmasından faydalanarak susamı azar azar yuvasına taşımaya başladı. 274. Gece. İşini bitiren kadın, susamın göze çarpacak kadar eksildiğini gördü. Susamları kimin aldığını anlamak için beklemeye başladı. Susamın geri kalanını almaya gelen gelincik, kadının susamın başında durduğunu görünce kendi kendine, bu işin sonu kötüdür, herhalde kadın burada boşuna beklemiyor, sonunu düşünmeyen kimseye felek yar olmaz, iyi bir iş yapmalıyım ki kendimi temize çıkarayım, dedi. Bunu düşünen gelincik geri döndü ve aldığı susamları hiç korkmadan azar azar geri getirmeye başladı. Bunu gören kadın, susamları başka birisinin aldığını, gelinciğin de onları geri getirdiğini sanarak çok hoşlandı. Gelinciğe hiç dokunmadı. Fakat susamın yanından ayrılmayarak asıl hırsızı beklemeye koyuldu. Onun amacını anlayan gelincik, hemen komşusu farenin yanına gitti. Candan bir dost gibi, "Kardeş," dedi. "Komşusunu gözetmeyen komşu iyi komşu değildir. Sana iyi bir haber vermeye geldim. Bizim ev sahibi karısına susam getirdi. İkisi doya doya yediler. Bir kısmı da arttı. Git onu yuvana taşı da afiyetle ye." Fare bu habere memnun oldu. Vefalı komşusuna teşekkür ederek neşeyle susamın bulunduğu yere gitti. Açgözlülük o kadar gözünü karartmıştı ki yanında duran kadını görmedi bile. Tam susamlara el uzatırken birdenbire kadının sopası kafasına indi. Zavallı hayvan bir süre acı içinde kıvrandıktan sonra öldü. Böylece ihtiyatsızlığın ve açgözlülüğün cezasını çekti.
Şehrazat'ın anlattığı bu masalları büyük bir heyecan ve zevkle dinleyen hükümdar Şehriyar, "Anlattığın masallar çok güzel," dedi. "Candan dostluk, hele kara gün dostluğu hakkında bir masal biliyorsan, onu da anlat." Şehrazat, tatlı bir gülümsemeyle, "Baş üstüne," diyerek şu masalı anlatmaya başladı. Karga ile Kedi. Karga ile kedi dost olmuşlardı. Günün birinde bir ağacın altında çene çalarlarken, biraz öteden bir kaplanın geldiğini gördüler. Karga hemen ağacın tepesine çıktı. Aşağıda şaşkın bir halde kalan kedi, kargaya yalvardı. "Aman dostum, beni bu yırtıcı hayvanın pençesine düşmekten kurtar, arkadaşlık kara günde belli olur." 275. Gece. Karga onu kurtarmaya çalışacağını söyleyerek bir çare aramak için etrafına bakındı. Biraz ileride yanında birkaç köpek bulunan bir çoban gördü. Hemen o tarafa uçtu. Yanlarına gelince yere konup kanatlarını toprağa vurdu ve yüzlerine karşı acı acı öttü. Böylece köpeklerin merakını uyandırdı. Böyle yaparak onlara yakalanmadan köpekleri çobanlarıyla beraber bulunduğu ağaca kadar arkasından sürükledi. Orada kaplanı görünce üzerine saldırdılar. Kaplan, çobanın attığı taşlardan ve köpeklerin saldırısından ürkerek kaçtı. Böylece kedi de canını arkadaşı karga sayesinde kurtardı. Tilki ile Karga. Tilkinin biri bir mağarada yaşıyordu. Burada yiyecek az olduğu için dünyaya getirdiği yavrularını birer birer parçalayıp yiyordu. Mağarasının bulunduğu dağın tepesinde bir karga yuvası vardı. Tilki bu kargayla dost olmaya, onunla dertleşip geçim yolu aramaya karar verdi. Yuvanın bulunduğu tarafa çıktı. Karganın işiteceği bir sesle bağırdı. "Nasılsın komşu karga? Seninle dost olmaya, komşuluk etmeye geldim. İçimde sana karşı büyük bir sevgi ve saygı var." Karga, yuvasından başını çıkarıp yanıt verdi. "Eksik olma tilki kardeş. Söylediklerini işittim. En hayırlı söz doğru olanıdır. Candan konuştuğuna inanamıyorum. Çünkü ben sana göre bir avım. Sen de benim avcımsın. Cinslerimiz de ayrı. Sen dört ayaklı bir hayvansın, bense bir kuşum. Aramızda kolay kolay dostluk kurulamaz." Kurnaz tilki lafın altında kalır mı hiç? "Böyle deme sayın komşum," dedi. "Bir kimse arkadaş seçerken cinsine bakmaz. Yeter ki içi temiz olsun. Ben seninle dost olacağıma ve iyi geçineceğime inanarak geldim. Birbirimizle düşman değil, dost olacağız. İzin verirsen iyi arkadaşlık hakkında sana bir masal anlatayım." Karga başını salladı. "Anlat da ibret alalım." Tilki, kargaya biraz daha sokularak anlatmaya başladı.
Pire ile fare. Pire, bir gece kalın enseli, etli butlu bir tüccarın yatağına girer ve tüccarın kanını iyice emer. Canı yanan tüccar, uyanır ve pireyi bulamayınca uşaklarına seslenerek onların yardımını ister. Uşaklar pireyi yakalamak için seferber olurlar. Pire kaçacak yer bulamaz ve o sırada önüne çıkan bir fare deliğine girer. Fakat girer girmez de fareyle karşılaşır. Fare, "Burada işin ne? Benim akranım değilsin. Huyunu suyunu bilmem. Hadi geldiğin yere geri git," der. Zor durumda olan pire, "Ölümden kurtulmak için sana sığındım. Ben kötü bir hayvan değilim. Sana hiçbir zararım dokunmaz. Hem bir gün gelir, sana öyle bir iyilik ederim ki benden çok memnun olursun," yanıtını verir. 276. Gece. Fare, pirenin bu sözü üzerine onu yuvasında konuk eder. Yiyecek içecek çıkarıp ağırlar. Pire kendisine gösterilen bu konukseverlikten memnun olur. Fareyle dost olurlar. Artık pire her akşam usulcacık farenin yuvasından çıkıp tüccarın yatağına gitmeye ve onun ensesinden kanını emip rahat rahat karnını doyurmaya başlar. Bir gün fare, tüccarın yastığının altında altın para sakladığını görür. Bu paralara sahip olmak ister. İstediğini arkadaşı Pire'ye anlatır. Pire gülümser. "Sen merak etme, bu gece altınlar senin olacak," der. Gece olunca pire, tüccarın ensesinden başlayarak bütün vücudunu ısırmaya başlar. Tüccar yatağını bırakıp başka bir odaya gitmek zorunda kalır. Bunu gören pire hemen fareye haber verir. O da sabaha kadar altınları birer birer yuvasına taşır. İşte sevgili komşum, gördün mü? Ufacık bir pire, koskoca bir fareyi nasıl zengin etmiş. Karga biraz düşündükten sonra, "Fakat herkes bir değildir ki," dedi. "Bazısı iyiliği iyilikle karşılar, bazısı da kötülükle. Hem senin kurnazlığın, hilekarlığın dillere destandır. Seninle yıllarca arkadaşlık eden kurda yaptığın kötülükleri duymayan kalmamıştır. O daha kuvvetli olduğu halde seninle başa çıkamamış. Benim gibi zayıf bir kuş senin tuzaklarından nasıl kurtulabilir? Korkarım serçenin başına gelenler benim de başıma gelir." Tilki sözünü kesti. "Serçenin başına neler geldi, anlatsana." Karga anlatmaya başladı. Serçe ile kartal. Bir zamanlar serçenin biri, kuzuların otladığı bir çayırda duruyormuş. Birdenbire havadan bir kartalın yıldırım hızıyla indiğini ve kuzulardan birini kapıp havalandığını görmüş. O da kartalın yaptığını yapmaya özenmiş. Hemen o da başka bir kuzunun üzerine saldırıp ufacık pençelerini kuzunun postuna batırmış. Fakat çok geçmeden çobanın attığı bir sapan taşıyla hayatından olmuş. İşte kendinden güçlüleri ve bilgilileri taklit edenlerin sonu budur. Seninle arkadaşlık edip bir gün senin yaptığını yapmaya kalkarsam benim de başıma böyle bir şey gelmeyeceği ne malum. Olmaz ya, diyelim ki kuvvetçe sana eriştim. O zaman da senin hilekarlığına ve kurnazlığına erişemem.
277. Gece. Tilki, kargayı kandıramayacağını anlayınca başını dövmeye, hüngür hüngür ağlamaya başladı. Bunu gören karga, tilkiye niçin ağladığını sordu. Tilki, doğrusu ben dünyada kendimden kurnaz kimse yok sanıyor, herkesi kandıracağımı düşünüyordum. Oysa benden kurnaz ve akıllıymışsın, diyerek oradan uzaklaştı. Kirpi ile güvercinler. Kirpinin biri bir hurma ağacı altında barınıyordu. Ağacın üstünde de bir çift güvercin yuva kurmuştu. Kirpi, bu mutlu çiftin ağacın yemişlerini istedikleri gibi yediklerini, kendisinin de ancak yere düşen çürükleriyle geçindiğini görünce güvercinleri kıskandı. Ellerinden yiyeceklerini almak için bir kurnazlık düşündü. Ağacın kütüğünde kendine bir yuva yaptı. Orada sanki çile dolduruyormuş gibi yaşamaya başladı. Günlerce yuvasından çıkmamaya başladı. Onun yuvadan dışarı çıkmadığını gören güvercinler bir gün aşağıya inip halini ve neyle geçindiğini sordular. Kirpi, dünyadan elini eteğini çektiğini, hayvanları doğru yola getirmek için çalışmaktan başka bir şey düşünmediğini, ara sıra ağaçtan düşen çürük hurmalarla yetindiğini söyledi. Güvercinler önce kirpinin sözüne inanamadılar. Bir süre onu yokladılar. Halinde şüphe edilecek bir şey göremeyince de, biz senin dikenlerini gördükçe tehlikeli bir düşman sanıyorduk. Meğer sen herkese doğru yolu göstermeye çalışan iyi bir hayvanmışsın. Ne olur bize de bir yol göster de şu kötülük dünyasından ayrılalım. Biz de senin gibi bir yere kapanıp ömrümüzün sonuna kadar orada duralım, dediler. Sonunda komşularını kandırdığını fark eden kirpi onlara şu öğüdü verdi. Bugünlerde ağaç yemişle doludur. Onları birer birer bana aşağıya atın. Burada size hazırlayacağım bir yerde saklarım. İşiniz bittiği zaman yanıma gelirsiniz. Sakladığım hurmalarla uzun yıllar geçinirsiniz. 278. Gece. Kirpinin bu sözlerini akıllıca bulan güvercinler hemen işe koyuldular. Ağaçtaki bütün hurmaları koparıp birer birer aşağıya attılar. Kirpi de onları alıp güzelce yuvasına taşıdı. Güvercinler işin sonunda kirpinin kötü amacını sezer gibi oldular. Kirpi komşu, dediler. Bize oyun etmeye kalkma. Sonra pişman olursun. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste demişler. Hilekarlığın sonu kötüdür. Bize kötülük edersen, dolandırıcıların tüccara oyun yapmak isterken başlarına gelenler senin de başına gelir. Ona göre iyi düşün. Kirpi meraklandı. Kendisine dolandırıcılarla tüccarın hikayesini anlatmalarını rica etti. Güvercinin biri anlatmaya başladı.
Dolandırıcılarla tüccar. Bir zamanlar Sentkan şehrinde bir tüccar varmış. Köyün birinde kıymetli eşyalarla dolu bir kervan hazırlatarak alışveriş için seyahate çıkmış. Bunu haber alan iki açık göz, güya ticaret yapmaya gidiyorlarmış gibi kervana katılmışlar. Oysa bunların amacı yolda bir fırsatını bulup tüccarı öldürmek ve malına mülküne sahip olmakmış. Bu kötü niyetli adamlar birbirlerine de güvenleri olmadığı için biri diğer arkadaşını yok etmeye karar vermiş. Bir gün ikisi de yemeğe zehir katarak birbirlerine yedirmişler. İkisi de birbirlerinin kötü niyetinden haberleri olmadığı için zehirlenip ölmüşler. O sırada kendileriyle konuşmaya gelen tüccar onları o halde görünce işi anlamış ve ellerinden kurtulduğuna şükretmiş. Ey kirpi komşu, yarın da senin başına böyle bir hal gelecektir. Güvercinler, kirpiye bu hikayeyi anlattıktan sonra oradan ayrılıp başka bir yere göç ettiler. Bu küçük, ibret verici masallardan çok hoşlanan hükümdar, karısı Şehrazat'a, "Bu anlattıklarınla bana çok şeyler öğrettin, bir iki masal daha anlat," dedi. Şehrazat da şu masalı anlatmaya başladı. Kolayca zengin olmaya çalışan adam. Hırsızın biri öteberi çalmak için daima yanında gezdirdiği maymunuyla beraber çarşıda dolaşıyordu. Fakir bir adamın yırtık pırtık bir elbiseyi satmaya çalıştığını fakat kimsenin para vermediğini gördü. Yanına sokuldu ve maymununu oynatmaya başladı. Adam şaşkın şaşkın maymunun maskaralıklarına bakarken hırsız kaşla göz arasında elbiseyi çalıp torbasına sakladı. Adam çarşıda para etmeyen elbisenin çalındığını görünce üstüne düşmedi. Hırsız onu alıp evine götürdü ve ipekli bir bohçaya koydu. Başka bir çarşıya götürdü. Kapalı olmak şartıyla satışa çıkardı. Elbisenin sarıldığı bohçaya gözü takılan saf bir adam alıcı oldu. Hırsızla çabuk anlaştılar. Adam bohçayı alıp karısına götürdü. Kadın bu gizli kapaklı satılan malın çalınmış olduğunu söyleyince kocası "Bundan ne çıkar?" dedi. 279. Gece. Kadın, kocasına yaptığı işin doğru olmadığını, kolay para kazanmanın mutlaka pürüzlü bir tarafı olduğunu söyleyerek, ibret alması için ona şu hikayeyi anlattı. Acemi Cambaz. Bir zamanlar dokumacının biri bir düğüne gitti. İyi giyinmiş, kuşanmış olan zengin davetlilere bakarak, kendi kendine, "Ben bu sanattayken zengin olamam, bari mesleğimi değiştireyim de hem çok hem de kolay para kazanayım," dedi. O sırada da davetlileri eğlendirmek için çağrılan bir cambazın kendini yüksek bir yerden attığını ve hiçbir tarafını zedelemeden kalktığını gördü. Yanındakilerden birisine cambazın ne kadar para kazandığını sordu. Çok para aldığını öğrenince düğün sahibini bulup kendisinin de aynı hünerleri yapacağını söyledi ve cambazın atladığı yerden atlayıverdi. Fakat bu işin ustası olmadığı için boynu altında kaldı ve can verdi.
Adam, karısının anlattığı bu hikayeden pay çıkaracağı yerde, çalınmış mal alıp satmayı iş edindi. Sonunda bir gün hükümet adamlarının eline düştü ve hapse atıldı. Tavus hükümdarın başkatibi. Bir zamanlar her yere girip çıkan bir kuş vardı. Bir gün bütün kuşların toplandıkları bir yere uğradı. Kuşlar aralarında konuşarak kendilerine bir hükümdar seçmek istiyorlardı. O kuşun da düşüncesini aldılar. O da tavusu seçmelerini söyledi. Bütün kuşlar bunu uygun buldular ve tavus kuşu hükümdar oldu. Tavus kuşu, hükümdar seçilmesini sağlayan kuşu kendisine başkatip yaptı. Artık bu kuşu yanından ayırmıyor, bütün işlerinde ona danışıyordu. Bir gün kuşun işine geç geldiğini gören tavus kuşu, o saate kadar nerede kaldığını sordu. Kuş da, bir avcının yuvamın altında ağ kurduğunu, sonra bir kenara saklandığını gördüm. Merak edip uzaktan seyretmeye başladım. Biraz sonra bir çift güvercin geldi ve ağların içine düştüler. Bu durum beni korkuttu. Şimdi oradan taşınmak istiyorum, dedi. Bunu işiten tavus, başkatibine şu öğüdü verdi. Sakın yuvadan ayrılma, olacağın önüne geçilmez. Kuş, hükümdar tavusun sözüne uydu ve yuvasından ayrılmadı. Bir gün oralarda iki kuşun dövüştüğünü gördü. Ben hükümdarın başkatibiyim, onları ayırmak bana düşer diye yanlarına gitti. Kuşları ayırmaya çalışırken, üçü birden avcının kurduğu ağa düştüler. 280. Gece. Ali İbni Bekkar ve Güzel Şemsün Nehar. Harun Reşit'in hükümdarlığı zamanında Ebu'l Hasan Ali adında sevimli ve kibar bir tüccar vardı. Halifenin sarayına serbestçe girip çıkan ve saray adamlarına, cariyelerine istedikleri malları alıp getiren gencin çarşıda güzel bir dükkanı vardı. Bu dükkana hemen her gün Ali Bekkar adında yakışıklı bir Acem Bey'i uğrar, işlerini orada görürdü. Ebu'l Hasan ile Ali Bekkar kardeş gibi geçinirlerdi. Bir gün yine dükkanda oturmuş, havadan sudan konuşurlarken çarşıya 10 cariye arasında salına salına güzel bir kızın girdiğini gördüler. Sırmalı bir elbise giyen bu hilal kaşlı, ahu bakışlı kız, Ebu'l Hasan'ın dükkanının önüne gelince selam verdi. Ali Bekkar, arkadaşının müşterisini rahatsız etmemek için kalkıp gitmek istedi. Bunu gören kız gülümsedi. Ben geldim diye mi gitmek istiyorsunuz dedi. Ali Bekkar sıkılarak oturdu. Kız, Ebu'l Hasan'a bu delikanlının kim olduğunu sordu. Ebu'l Hasan yavaşça, bu delikanlı memleketimizin yabancısıdır. Kendisi Fars asilzadelerinden biridir, dedi. Bunun üzerine kız ayağa kalktı. Giderken Ebu'l Hasan'ın kulağına eğilerek, cariyem size geldiği zaman onu alıp bize getirin, dedi.
Kızın güzelliğine hayran kalan Ali Bekkar, sanki başka bir dünyadaymış gibi oturduğu yerde gözleri bir tarafa dikili kalmıştı. Kız gitti ve bir süre sonra dükkana genç bir cariye geldi. Ebül Hasan'a, "Hanımefendi sizi ve arkadaşınızı bekliyor," dedi. Ebül Hasan hemen dükkanını kapattı. Hep beraber halifenin sarayına gittiler. Rehberlik eden cariye onları iyi döşenmiş bir konuk odasına aldı. Orada biraz dinlendikten sonra başka bir odaya alındılar. Burada mükemmel bir yemek sofrası kurulmuştu. İnsanın iştahını kabartan türlü türlü yiyecekler vardı. Yemekten sonra kendilerini davet eden güzel kız, çok güzel bir kıyafet içinde ve uzun saçlarını arkaya atmış bir halde cariyeleri arasında bulundukları odaya girdi. Konukları selamlayıp kendisi için hazırlanan ipekli sedire oturdu. O sırada sanki baygınlıklar geçiren Ali Bekkar, Ebul Hasan'a bu kızın kim olduğunu sordu. Ebul Hasan, bu kızın Harun Reşid'in gözdelerinden Şemsün Nehar olduğunu söyleyince Ali Bekkar daha fazla heyecanlandı. Karşısındaki sedire oturan bu güzel gözdeye hayran hayran bakmaya başladı. Bir ara göz göze gelince her ikisinin dudaklarında da tatlı bir gülümseme belirdi. Bu gülümseme büyük bir sevginin ilk belirtisiydi. 281. Gece.